Fatih Hocam, koşmanın sizce en büyük faydası nedir?
En büyük faydası koşunun zihinseldir. Herkes fiziksel faydalarından bahsedeceğimi bekleyebilir ki bu sizin karşınıza birçok makalede, paylaşımda çıkacaktır. Fakat herkesin göz ardı ettiği, koşuyu yapmayan insanların da bilmediği yönünü bahsedeceğim. Koşunun en büyük faydası aslında zihinseldir. Neden? Önce insan kendiyle kavga etmeyi bırakacak. Koşuyla bu çok mümkün. Sonra etrafıyla tartışmayı, e, negatif enerji yaymayı bırakır. Neden? Biz koştukça toksinlerimizden arınırız ter yoluyla. Aynı zamanda kaslarımızı yorup, yıpratıp dinlenmeye ihtiyacımız olduğu bir zamana gireriz ki bu bizim kendimizi önceliklememiz gerektirir. Yani başkalarıyla uğraşmayı bırakırız. Böylelikle kendimize daha çok değer vermemizi gerektirdiğimiz bu dönemde kendimizi öncelikleriz, benliğimize yatırım yaparız. Zihnimizde iyi düşünceler akar akar ve yeni yarışları kollarız. Yeni yerler keşfetmek isteriz. Bizimle aynı düşünen koşu sevdalılarıyla tanışmak isteriz. Bize iyi gelen bu sporu başkalarına yayma isteği de oluşturur. Yani koşunun en büyük faydası zihinseldir. Zihin e, yeteneklerimizi arttırır. Nasıl? Koşarken aslında zihnimiz akış halindedir. Yani hiçbir zaman başka durumda aklımıza gelmeyen birçok şeyi koşarken aklımıza geldiğimizi, geldiğini görebiliriz. Özellikle bu doğa içerisinde uyarıcılara maruz kalmadığımız iki saati aşan koşularda daha çok görülür. Fakat kısa koşularda da bunu yapabilen insanlar var. Böylelikle üreticiliğimiz, yaratıcılık yönlerimiz gelişir, yeni fikirlerle karşılaşabiliriz. Bir de hayatın bu kadar bize yüklediği, getirdiği, kendi kendimize oluşturduğumuz, seçimlerimizle maruz bıraktığımız bazı olumsuzlukları, sorunları da daha küçültür koşu. Nasıl? Çünkü o esnada belki ayağın ağrımaya başlıyor, tırnağın batmaya başlıyor, nefes nefese kalıyorsun, acıkmışsın, kan şekerin düşmüş. O anda dünya umrunda değil, kendini öncelikliyorsun. Veya doğada koşarken sen oradaki güzellikleri fark ediyorsun, anı yaşıyorsun. Başka geçmişten senin sırtında hamallık yaptığın, tahammül ettiğin durumları geride bırakma fırsatı veriyor. Belki sorunları çözmüyor kökeninden, fakat sorunların küçülmesine, daha da kabul edilir olmasına ve anda kalmamızı sağlıyor.
Teşekkürler.